Sizinle daha önceden ne konuşmuştuk? Bir dakika. Ulan bu ne? Duramıyorum burada ya, dur. Şunun bir şeyini düzeltemedim ki. Habire şey oluyor, kayıyor, düşüyor. Heh, şöyle yaparsam biraz. biraz. Allah belanı versin. Dur, şunu şeyi düzelteyim. Ah. Evet, tamam, ne oldu? Monitör bozuldu. Monitör bozuldu. Monitör niye bozuldu? Monitör niye bozuldu? Niye bozuldu ki şu an monitör? Of, ter içinde kaldım. Öf. Aa, fiş çıkmış duvardan. Dur, fiş çıkmış la duvardan. Bir dakika. Şunun fişini alayım şuradan. Ah.